Evet arkadaşlar, bugün daha basit bir işlem olan buji değiştirme işlemini göreceğiz. Gördüğünüz gibi on yedilik lokma vasıtasıyla motor soğuduktan sonra bujilerimizi sökmeye başlıyoruz. Kesinlikle motor soğukken yapmanızı tavsiye ederim. Diş sıyırma ihtimali var sökerken. Diş sıyırırsa çok büyük bir sıkıntı yaşarsınız. Kapağı sökmek bile gerekebilir duruma göre. O yüzden motor soğukken yapmanızı tavsiye ediyorum. on yedilik uzun lokmayla araç e, Hyundai Accent bir beş G L S. Her araçta hemen hemen aynı şekilde değişiyor zaten. Herhangi bir değişiklik olmuyor. Gördüğünüz gibi birinci bujiyi söktük. Uçları bir miktar L P G yüzünden kurum bağlamış. Netleyemedim sanırım. Netledik gördüğünüz gibi. Uçlar bu şekilde. Kabloları sıralı şekilde sökerseniz daha iyi olur. İsim yazıp veya üzerine karıştırmama açısından. İkinci bujiye geçiyorum gördüğünüz gibi. İkinci bujiyi de söktüm. Gayet basit bir işlem. Evinizde çok basit bir şekilde yapabilirsiniz yani. Sanayiye gitmeye gerek yok. on yedilik uzun lokma. Bu aracınki o şekilde. Ee, Renault grubu, Renault on dokuz, Broadway, Tofaş tip arabalarda ise yirmi birlik lokma ile sökülüyor. Benim kullandığım gibi mafsala vesaire ihtiyacınız yok. Normal piyasada buji sökme anahtarı diye satılan anahtarlar da var. Onlarla da sökebilirsiniz basit bir şekilde. Gördüğünüz gibi üçüncü buji de aynı şekilde. L P G yüzünden bir miktar kurum bağlamış.
Dördüncü bujiyi de söktük gördüğünüz gibi. Aynı şekilde bu da. Şimdi e, yeni bujilerimizi takma işlemine geçelim. Gördüğünüz gibi yeni bujileri de yaptığımız işlemlerin tersini yaparak takma işlemini gerçekleştireceğiz. Silindir kapağına taktıktan sonra bir miktar elimizle sıkıyoruz. Başta da belirttiğim gibi bu işlemleri mutlaka motor soğukken yapınız. Diş sıyırma gibi vesaire bir durumla karşılaşmamak için. Gördüğünüz gibi bujileri takıyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayınız arkadaşlar lütfen. Ee, analizlere bakıyorum. Ee, izlenmelerin sadece yüzde dördü abonelerden geliyor. yüzde doksan dördü kanalı izleyenlerin abone olmamış yani. Abone olursanız sevinirim. Videolardan daha çabuk haberdar olursunuz bu sayede. Gördüğünüz gibi bütün bujilerin elimizle bir miktar sıkılığını aldıktan sonra anahtarla çok sıkı olmayacak şekilde orta seviye sıklıkta sıkıştırma işlemine geçiyoruz. Dediğim gibi çok sıkı olursa sıkıntı yaşayabilirsiniz. İleride sökerken dış sıyırma gibi durumlar söz konusu olabilir. Çok fazla sıkmamanız gerekiyor. Gördüğünüz gibi buji değişme işlemi de bu şekilde. Kabloları takıyorum. Benim kablolarım e, mesafe olarak e, sıralı olduğu için herhangi bir işaretleme yapmadım. Ama siz eğer değiştirecekseniz distribütörden gelen kabloları veya distribütörün üzerine bir işaret koyarsanız değiştirme işleminiz daha basit olacaktır.
Buji değiştirme işlemi de bu şekilde gayet basit bir işlem. İzlediğiniz için teşekkürler. Ve bunun gibi videolar için kanalıma abone olmayı unutmayınız.